Merhaba, Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi yumuşacık, dışı hafif kızarmış, fırından çıkar çıkmaz kokusuyla iştah açan, tel tel ayrılan bir poğaça tarifi veriyorum. Geniş bir yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu alıyoruz. Üzerine 1 paket instant maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker ekleyip güzelce karıştırıyoruz. 5 dakika kadar bekleyerek mayanın aktifleşmesini sağlıyoruz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve kontrollü bir şekilde toplamda 5 su bardağı unu ekleyerek yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Üzerini kapatıp 45 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur iki katına çıktıysa hazır demektir. Şimdi hamurdan bezeler koparıp dilediğimiz gibi şekillendiriyoruz. İster sade ister harçlı, tamamen size kalmış. Şekillendirdiğimiz poğaçaları yağlı kağıt serili tepsiye alıyoruz. Son olarak üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Dilerseniz susam ya da çörek otu da serpebilirsiniz. Poğaçalarımız önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişmeye gidiyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarif hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.